Arkadaşlar merhaba, bugün size Honor Tab X dokuz tabletini tanıtacağım. Trendyol'dan dört bin dokuz yüz elli T L'ye sipariş verdim. dört bin yedi yüze kadar düşmüştü. Hepsi burada da ama ben Trendyol'dan Honor satıcısından almayı tercih ettim. Ee, bu tabletin gerçekten işlemcisi olarak, hızı olarak gerçekten hoşuma gitti. Ekran hassasiyeti, RAM'i, yani gerçek, gerçekten güzel. Ee, hızı çok güzel. Görüntü kalitesi mükemmel. Ee, size YouTube'dan göstereyim bunu. YouTube'u ben Brave uygulamasından açtığım için reklamsız olarak kullanıyorum. Ses seviyesi gerçekten çok güzel. Mükemmel bir sesi var.
Dün bugün yarın değişiyoruz ama bir yere kadar İşte İnsanlar bunları merak etmiyor ama işte aslında.
Bak ondan aynı kafadayız. Ben de o kafadayım.
Bu ekip böyle toplandı zaten.
Üç gün diyor.
Biz şu anda acaba iki yüz kırk birinci bölümün içinde miyiz?
Gördüğünüz gibi çok hızlı. Bu tablette sevmediğim iki özellik var arkadaşlar. Ee, kamerası çok iyi değil. Yani beklediğimden ortamla mı alakalı bilmiyorum da. Özür diliyorum yani. Ee, ön kamerası biraz zayıf ama arka kamerası güzel. Gördüğünüz gibi. Şöyle çektim. Yo, gerçekten güzelmiş ya. Bak hep ön kamera üzerinden yorum yaptım da ben. Arka kamerası daha güzel. Ee, sahibinden uygulamasını indirmedi bu tablet. Neden indirmedi anlamadım. Desteklemiyormuş. Çok önemli değil. Google üzerinden giriyorum ama uygulama olsaydı daha bir güzel görüntüsü vardı. Olsun, sıkıntı yok. Kendi uygulamasından değil de Google'dan girebiliyorum yani. Şöyle de size de göstereyim. Çıkmıyor yani. Cihazınıza uygun değildir diye çıkmıştı ama şimdi görünmüyor. Gördüğünüz sahibinden yok. Neyse, önemli değil. yirmi sekiz gigabayt hafızası var. Ee,
Gel artık ne olur.
Ekran kalitesi güzel.
Tell these motherfuckers I back in a motherfucking minute, but hold my tab. Relapse. Thought I had a grasp. But misunderstood. I know what is good, what is good, and I know what
Şu an aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Takıldığınız soru varsa yorumlarda beklerim. Gördüğünüz gibi anlatacaklarım bu kadar. Kutuyu açtım. Onları göstermedim. Yani ekran geçiş hızı mükemmel yani. Herkese iyi günlerde kullanmasını diliyorum. Ben Honor'u çok sevdim. Size de almanızı tavsiye ederim. Herkese iyi günler.